İyi akşamlar. 26 Ağustos Cuma Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. Türkiye Gülşen'i konuşuyor. Daha doğrusu Gülşen'in söylediklerini konuşuyor, tartışıyor. Dün akşam haberi verdiğimiz saatlerde adliyede ifade veriyordu biliyorsunuz. Savcı tutuklanmasını talep etti ve mahkeme Gülşen'in tutuklanmasına karar verdi. İmam Hatip liselilere yönelik sarf ettiği sözlerinden dolayı halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan tutuklanan şarkıcı Gülşen şimdi Bakırköy Kapalı Kadın Cezaevinde.
Bir açıldım, bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ha hayt.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor efendim.
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Hop oradayım.
Sahnede İmam Hatiplilere hakaret etti, her kesimden çığ gibi tepki yağınca özür diledi. Gözaltına alınıp mahkemeye sevk edilirken sınırları zorlayan cesur kıyafetleriyle değil, beyaz uzun kollu bir tunikle gitti. Ama bütün bunlar onu cezaevine girmekten kurtaramadı.
Hepinizin de duymuş olacağı üzere Gülşen Hanım tutuklandı.
Beklesin diyordur, ne acelesi var, bir yere kaçmıyor, gözümden de kaçmıyor.
Sesi ya da şarkılarıyla gündem olamayan Gülşen, hep aykırı kıyafetleri ve ayrıştırıcı sözleriyle gündeme geldi. Kimi zaman bir erkeğin kucağına oturduğu için eleştirildi, kimi zaman da sahnede LGBT bayrağı açtığı için.
İçim daraldı yeter bağrıma bağrıma vuranlardan. Ama eğer LGBT bayrağı açıldı diye böyle bir kavga varsa o zaman en arkaya gidebilirsin kavga eden arkadaşım. Kötü kalpli plancı sevgi düşmanı çok sayın kara kediler.
Gündemde kalma hevesiyle sınırları zorlayan Gülşen son konserinde baltayı taşa vurdu. Sahnede İmam Hatiplilere hakaret edince hemen her kesimden tepki yağdı.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor efendim.
Bir şey söylemek ister misiniz? Var mı bir açıklamanız?
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı hakaret dolu bu sözlere kayıtsız kalmadı. Gülşen hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan soruşturma başlatınca polisler onu evinden gözaltına aldı.
Dağlar bayırlar olsun yollar hepsi hikaye firardayım.
Gülşen'in poliste verdiği ifadesi de ortaya çıktı.
Ben 25 yıllık sanatçıyım. Müzisyen çalışma arkadaşlarım var. Kadroda klavye müzisyeni olarak yer alan Miraç adlı arkadaşımın lakabı İmam'dır. Arkadaşlarla kendi aramızda aptal, salak, sapık şeklinde şakalaşırız. Talihsizlik olarak bu iki kelime yan yana gelmiştir. Arkadaşımız İmam Hatip'te okumamıştır. Ben bir şarkı arasında orkestrama hitaben beni seyircilerin arasına omuzlarınızda taşıyın demem üzerine orkestra arasından seni imam taşısın şeklinde cevap gelince bahse konu konuşma Miraç'la aramızda geçmiştir. Aramızdaki esprilerin bu haliyle kamuoyuna yansıması sonucu yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Ben İmam Hatipleri ya da ülkemizin bir kısmını kötülemek, hakaret etmek amacıyla asla konuşmayı yapmadım. Şakalaşmanın herhangi bir gruba yönelik nefret içerikli olarak algılanması beni çok üzmüştür.
Bu ifadesinin ardından adliyeye getirildi. Savcılık sorgusunun ardından da halka kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçlaması yöneltilen Gülşen, tutuklama talebiyle nöbetçi sulh ve ceza mahkemesine sevk edildi. Mahkeme saat 21'e kadar süren sorgulamanın ardından Gülşen'in tutuklanmasına karar verdi.
Yaklaşmayın. İçeri yaklaşma. Kanaatimizce müvekkilimizin işlemiş olduğu bir suç bulunmamaktadır. Bu suçun alt ve üst sınırlarına baktığımızda tutuklama tedbiri çok uygunsuz olmuştur.
1 yıldan 3 yıla kadar hapis sistemiyle yargılanacak olan Gülşen, geç saatlerde Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na getirildi. Cezaevi girişinde bekleyen yakınları ve arkadaşları onu böyle karşıladı. Gülşen getirildiği araçla cezaevi avlusuna alınınca onu görmek için bekleyenler de almak zorunda kaldı.
Sabahtan itirazımızı ilgili mercilere ileteceğiz. İnanıyoruz ki bu usul ve yasaya aykırı olan karar itiraz neticesinde kaldırılacaktır.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız.
Ve avukatın söylediği gibi o itiraz yapıldı. Ancak sabah saatlerinde değil akşam saatlerinde Gülşen'in avukatları adliyeye geldi ve bir üst mahkemeye Gülşen'in tutukluluğuna dair itirazlarını yaptılar. Bakalım bundan sonraki süreç nasıl işleyecek, tabii ki sizlere aktarmaya devam edeceğiz.